Hayvan dostlarımızla kurduğumuz bağ, hayatımızdaki en özel bağlardan biridir. Onlarla birlikte geçen yıllar, sevgiyi, dostluğu ve huzuru hissettiğimiz en güzel anılarla doludur. Ama biliyoruz ki onların yaşamı bizimkinden daha kısa ve bir gün onlara veda etmek zorunda kalabiliriz. Bu veda sadece bir son değildir. Aynı zamanda onlara olan sevginizin ve bağlılığınızın bir göstergesidir. Can dostlarımız hak ettikleri saygıyla uğurlanmaya fazlasıyla layıktır. Biz Dostluk Bahçesi olarak Pet Mezarlığı hizmetimizle Türkiye'nin altı şehrinde bu süreci aileler için kolaylaştıran bir ekibiz. İhtiyaç duyduğunuz an burada olacağız. Çünkü dostluk sonsuzdur.